Fatoş ne yapıyorsun?
Köfte yapıyorum sen.
Köfte mi yapıyorsun? Aferin. Bura neresi Fatoş?
Burası annemin köyü.
Öyle mi? Annenin köyüne bir bakalım şöyle bir dur. Nasıl bir köymüş burası?
Harika.
Harika mı?
Oksijen dolu.
Güzel değil mi?
Güzel.
Çadırımız şurada bizim. Ne yapıyor bu ya? Köfte. Ne köftesi bu? İnegöl mü? <laughs> Havaya bak, oksijene bak. Bol bol oksijen al. <laughs> Ben de şu sandalyeye oturayım bari. Çekeyim Fatoş'u şöyle. Köfte bol. Bu da çadırımız. Kamping. <laughs> Hadi o Fatoş bay bay.